Olacak artık karşılaşmanın başlamasına yaklaşık dört saatlik bir süre kaldı. Biz ilerleyen saatlerde yine buradan Ümraniyespor, Trabzonspor maçına dair detayları aktarmayı sürdüreceğiz diyelim ve sözü şimdi tekrardan size bırakalım Aykut İnce.
Evet, Ümraniye Trabzonspor maçını konuşacağız. Ama şu Emre Belözoğlu'nu bir iki cümleyle Murat Özbostan da bir e, değerlendirsin. Sonra Trabzonspor'u, Ümraniye'yi, Recep Hoca'yı, Abdullah Hoca'yı şöyle uzun uzun değerlendirelim hocam.
Tabii tabii, ne demek.
Evet, Emre Belözoğlu.
Hocaya e, dün UEFA ile ilgili dün bir sürü bir şeyler oldu. Ceza, işte gölge hoca, antrenör kendisi e, bağlandı, bir şeyler ifade etti. Ben takımı yönetiyorum diye. Bu, bu, bu şeylerin ardından, e, yaşanan polemiklerin ardından e, bence Sayın Başkan Göksel Gümüşdağ e, güzel bir jest yapmış. Sözleşmesini e, uzatmışlar. Ona olan güven duygularını e, perçi, perçin, aynen öyle perçinlemişler.
Biz arkandayız mesajı.
Bence güzel bir jest olmuş. Hoca da başarılı, takım başarılı. Ben bu sezonun iyi takımlarından, olabilecek takımlarından biri olarak görüyorum. Her daha yolun başındayız ama sonuç olarak, potansiyel olarak iyi bir takım kurdular. Ee, Onlar da bayağı diğer e, dört büyükler gibi ciddi harcamalar yaptılar. Emre Hoca da geçen yıldan beri başarılı, Erdinç Hoca başarılı. Başakşehir'e hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir şey. Bir hocaya sahip çıkmak, arkasında durulduğunun
Evet.
Evet.
ifade edilmesi güzel bir şey.
Can. Ahmet abi dedi ki şey bağlantı yaparken Furkan, e, Ahmet Akcan, fark ettiniz mi dedi, Trabzonspor'un kadrosuna bir bakın dedi. Neye hocam dedim. Sen de sordun. Şampiyon kadrodan
Hı.
bir tane oyuncu var dedi.
Hayır, ben bir kadro yapayım mı?
Ya, yanlış mı? Yap hocam.
Hayır, o, o şekilde.
Muhtemele de versene ekrana Özgür.
Şimdi bugünkü muhtemelde e, Uğurcan oynamayacak sakatlığından dolayı.
Tamam.
E, Muhammed Taha Tepe oynayacak.
Taha var. Evet abi.
Şimdi bugünkü kadrodan farklı bir kadro yapacağım. Sağ bek Larsen oynuyor zaten.
Tamam.
Sağ stoper Bartra oynuyor.
Evet.
Hugo'nun yerine Denswil oynasa zaten oynadı.
Şaşırır mıyız?
İki hafta önce oynadı.
Aynen abi.
Solda Eren Elmalı. Ee, şu an orada yok. Ee, Gabarmin yeni transferleri altı numara.
Gibamin. Evet abi.
Onun önünde Bardi ile Yusuf Yazıcı oynasa kaliteli olur diye düşünüyorum. Solda Trezeguet. Sağ tarafta <laughs> Umut Bozok. Önde de Maxi Gomez.
Hmm.
Yani bence çok kaliteli bir kadro oldu.
Artı dediğin çok doğru. Bir tane Denswil şampiyon.
Bu saydığım Denswil'le de sezon başı sözleşme imzaladılar.
<laughs> Evet evet.
Bu saydığım on bir Muhammed Taha Tepe geçen sene takımdaydı ama üçüncü kaleci konumundaydı. O da yeni. Bu saydığım on birin hepsi yeni futbolcu Trabzon'da. Benim aklım almıyor. Bir takım açık ara farkla şampiyon olmuş.
Neden hocam?
Sen o takıma on bir tane ilk on birde oynayabilecek böyle bir e, sayıda e, transfer yapıyorsun.
Biz hep şunu demiyor muyuz? Çok iyi bir takımın ya her şey olduğu gibi değişmiş.
Yani takımın omurgasını, kimyasını mı değiştirdiler?
Şimdi ona bakıyorsun, giden o kadar çok adam var ki e, takımlardaki bu tür sirkülasyonlar ne kadar büyük olursa oyun anlayışlarını sil baştan yapmak zorunda kalırsın. O yüzden bu seneki Trabzon, şu anki Trabzon geçen seneki Trabzon'un önünde değil. Geçen seneki Trabzon olsaydı Kopenhag maçları böyle mi olur?
Doğru söylüyorsun abi.
Yani ligde oynadıkları oyunun çok daha fazlasını aynı Trabzon geçen sene başladı. bir iki üç arka arkaya galibiyet ala ala devam etti.
Bir de farkı da açtı.
Tabii canım, büyük büyük fark atmıştı.
Hocam.
O yüzden programın başında şunu dedik. Çok sayıda transfer. Fenerbahçe'de bu tespiti yaptık. Galatasaray'da yaptık. Aynı şey şampiyon takımımızda bile varsa bu demek ki bizim futbolumuzun zarar veren en büyük hastalıklarından biri haline gelmiş.
Para var. Satıyorlar, oyuncu alıyorlar hocam bakıldığı zaman.
Para var mı? E niye kulüpler alıyor? Para yok diye. Aykut sen daha iyi biliyorsun onu.
Evet. Paramız yok diyorlar.
Trabzon kimi sattı?
Şimdi bu dönemde bir örnek vereyim mi sevgili
Ahmetcan'ı sattı.
dokuz oradan geldi.
Murat?
on oradan geldi. altı Cornelius, on altı.
Şimdi kulüplere kulüplere bol
Ee, Berat'ı yolladı.
Berat.
keseden kredi kartları dağıtıldı. Dediler alın istediğiniz kadar harcayın.
Nwakaeme'den kurtuldu yükünden.
Bir hafta sonra o kredi kartların harcama süresi bitecek, ödeme süresi başlayacak. Şimdi <coughs> rahat rahat harcarken bir hafta sonra ödemeler başlayınca o zaman bütün bunların acısını hep beraber çekeceğiz.
Şimdi tabii
Siz Yusuf Yazıcı transferi nasıl bakıyorsunuz hocam?
onu tam oraya getiriyordum sözü.
Ee, bir, e, Trabzon Avrupa'da da var. Beklentilerim büyük. Şu anki Trabzon'un orta sahasına bakayım. Yusuf Yazıcı olmadan bir orta saha sayayım. Defa
Yani gereksiz bir transfer değil mi? Ben onu sormak istiyorum. Yani çünkü Bakasetas
olmasa da ben teknik direktör olsam, Yusuf'u almasam da hedeflerimde hiçbir değişiklik, hiçbir sapma olmaz. O kadarını söyleyeyim. Niye? Gabarmin, Dorukan, Siopis, Hamçik dört, Bardi beş, Bakasetas altı, Abdülkadir Ömür'ü de oraya sayalım. yedi tane benim birinci sınıf çok güvendiğim oyuncu var. Ee, Yusuf da oraya sekizinci olarak geliyor. Bu sekiz futbolcudan e, en en iyi niyetle dört tanesi oturacak. Ya bu kadar çok oturan futbolcum varsa bir şey ters.
yazık.
Planlama ters.
Ona kadro zenginliği diye diyorlar ya hocam ifade olarak. Yani zengin bir kadromuz var.
Var.
Ee, bol alternatifli.
Var.
Sonra da her sezon eldeki o zengin kadrodan oturanları nasıl göndeririz diye e, büyük uğraşlar veriyoruz. Hiçbirini de gönderemiyoruz. Giderken de paralarını alıp rahat rahat gidiyorlar.
Evet.
Ya doğru söylüyorsunuz. Ben de şeye katılıyorum. Yani Trabzon'un geçen sezon e, planlı programlı bir e, transfer e, stratejisi vardı ve bundan dolayı bütün kamuoyu, futbol severler, hatta diğer takımlar, hatta diğer takımların yöneticileri, başkanları da zaman zaman yaptığı açıklamalarda buna vurgu yapmışlardı. Özellikle futbol kamuoyu hep şunu söyledi. Trabzonspor planlı programlı bir transfer dönemi geçirdi. Transferlerini erken bitirdi ve bunun karşılığında da erken bir takım olarak başarılı sonuçlar aldı. Aradaki farkı açtı ve sonuç itibariyle son maçları biraz sıkıntılı ve stresli olsa da şampiyon oldu. Bu sene ise bakıldığı zaman bu kadar transfer döneminin çok da planlı programlı gitmediği görünebiliyor. Tabii bunda oyuncu sakatlıkları, işte bazı oyuncuların ayrılması, bazı oyuncuların başka takımlara gitmiş olması bir etken oldu ve buna göre de değişik transferler belli aralıklarla yapıldı. Ama ortaya çıkan tabloda geçen sene şampiyon olan takımın, kadronun büyük bir çoğunluğu evet değişti. Ama bu kadronun de- değişen kadroda şampiyonluğun temel e, direklerinden olan Cornelius önemli bir isimdi.
Evet.
Gitti. Nwakaeme önemli bir isimdi. Gitti.
Gitti.
Visca'nın bir katkısı vardı. Sakatlandı. Bugün Bakasetas'ın da gideceği söyleniyor mesela. Siopis'in de gideceği söyleniyor. Ee, Ömür'ün yine aynı şekilde e, gideceği, evet gidecek çok yer yani e, söyleniyor.
Artık gidecek çok yer kalmadı ama sevgili Murat. Port Portekiz var, Arap ülkeleri var.
E şimdi bu kadar çok değişim olması, bu kadar çok oyuncunun e, kadroya girmesi, çıkması, tabii şanssız sakatlıklar, beklerin değişmesi, stoperlerin değişmesi, orta saha, hücum hattının e, Trabzonspor'da da belki bir nevi Galatasaray'ın yaşadığı şeyleri yaşa- yaşıyor. Yani tamam hocası aynı ama e, sonuçta bu takımdaki e, şey tamamen değişti, düzen değişti. Oyun sistemi belki değişmedi ama oyuncular değişti. E, şimdi ben ben de Yazıcı transferini herhalde bir yerli şey olarak özellikle düşünülerek yapıldı. Eski bir futbolcusu olarak herhalde düşünülerek yapıldı. Sonuçta hocam biraz önce saydı. Yani orada bir sürü adam var, alternatif var. O zaman mesela Enis niye alındı değil mi? Enis Barta niye transfer edildi? Yani transfer edilmeye de bilirdi. Ee, Trabzonspor'da bir şey yaşıyor. Bir bir e, nasıl diyelim buna, bir takım olma şeyini tekrar bu sezon yaşamaya başladı. Şimdi tabii bugün de çok önemli bir maçı var. Ee, Antalya maçı iyi geçmedi. Galatasaray maçı kazanılması bekleniyordu. Çok e, iyi geçmedi. Bir puan alındı ama e, şimdi Ümraniye maçı var.